Merhaba arkadaşlar. Bugün
Baba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kahve yapıyoruz.
Biz kahve tatlı yiyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Kahve yapıyoruz.
Kahve yapmayacağız. Ben kahvelerimizi yaptım. Şimdi ne yapıyoruz? Size vereceğim ve siz de arkadaşlarınıza göstereceksiniz. Olur mu?
Tamam.
Tamam, o zaman hemen <gasps> hokus pokus yapalım.
Evet.
Hadi. Hadi hokus pokus. Evet arkadaşlar, işte oldu.
Badus badus hattaya baba.
Evet, kim söylemek ister kızlar ne getirdiğimi? Evet. O zaman söyle bakalım ne getirdim ben size.
Kahve. Benim dişi yırtılmış.
Oy, yırtılmış ya. Benimkisi de yırtılmış.
Benim dişi. Bum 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 bum.
Aa, inanmıyorum.
Benim dişi timsah gibi.
Ağzı da var. Biraz da ağzı var. Ben ağzını yedim ya galiba birazcık. Canım çekti. Bir de kızlar, sizce bu onun içindeki ne? Muz mu, çilek mi, çikolata mı, ne?
Çilekli. Çilekli.
Evet, aferin size. Beğendiniz mi? Saçlarınızı çok beğendim ben. Çok tatlı olmuş tokalarınız. Siz beğendiniz mi?
Kardeşim benim kelebek dudamı.
Benim de.
Evet, delik golü gibisin.
Hem de bana. Bak. Karnım abla.
Hı, ne oldu?
Davul.
Hı, davul gibi mi olmuş? Çok mu kahve içtin birazcık?
Benim dişim baba.
<laughs> Seninkisi de davul gibi olmuş. Ne oldu? <laughs> Dönemiz. İçine mi çektin ablam? <laughs> Yerim seni. O zaman siz yemeğe devam edin.
Ben de bunu yemeliyim.
Tamam.
Videomuzu beğenmeyi. Videomuzu beğenmeyi.
<laughs>
Abone olmayı. Bildirimleri yani dindon.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Abla benim dişi duyulmaz.
Bir şey olmaz, düzeltiriz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.